Selamlar. Hani internette gezerken ağzınızı sulandıran o müthiş keki görürsünüz ya, tarife bir tıklarsınız, o da ne? İngilizce. İşte tam o anda hevesiniz kaçıyor mu? Merak etmeyin, artık kaçmayacak. Çünkü bugün o yabancı kelimelerin şifrelerini birlikte kıracağız ve tariflerin aslında ne kadar evrensel bir dil konuştuğunu göreceğiz. Hazırsanız mutfak maceramız başlıyor. Peki bugünkü yol haritamız ya da isterseniz başarı tarifimiz diyelim, işte bu şekilde. Önce dil kilerimizi doğru malzemelerle, yani isimlerle bir güzel dolduracağız. Sonrasında mutfaktaki asıl aksiyona, yani fiillere geçeceğiz. Ve en sonunda da bütün bu adımları doğru sırayla birleştiren o yol haritasını takip edip lezzete ulaşacağız. Her şeyden önce gelin şu konuya bir açıklık getirelim. Mutfak evet, evrensel bir dil konuşur. Ama tarifler her zaman aynı dilden konuşmuyor, değil mi? İşte biz de o dil bariyerini kırmanın ilk adımını şimdi atıyoruz. Bu sahne size de tanıdık geliyor mu? O mükemmel görünen yemeğin tarifi önünüzde ama aranızda koskoca bir dil engeli var. Yani o hayal kırıklığını hepimiz bir noktada yaşamışızdır. Ama merak etmeyin, bugün o duvarı yıkıp doğrudan lezzete ulaşmanın yolunu bulacağız. Peki, herhangi bir tarife nereden başlanır? Tabii ki malzemelerden. O zaman biz de kendi dil kilerimizi doldurarak işe koyulalım. İşte mutfaktaki en temel oyuncularımız, isimler, yani İngilizce'deki nouns. İşte karşınızda mutfağın gerçek süperstarları. Un, şeker, yumurta. Bu kelimeler, aklınıza gelebilecek binlerce farklı tarifin temelini oluşturan o evrensel yapı taşları. Yani bunları öğrendiğinizde aslında sadece tek bir tarifin değil, binlerce tarifin kapısını aralamış oluyorsunuz. Bunlar bizim anahtar kelimelerimiz, öyle düşünün. Şimdi çok ama çok kritik bir noktaya geldik. İngilizce'de bazı şeyleri sayabiliyoruz, bazılarını ise sayamıyoruz. Mesela 3 yumurta demek kulağa gayet normal geliyor. Ama 3 süt demek biraz garip, değil mi? Çünkü sütü taneyle değil hacimle ölçüyoruz. İşte bu basit mantık malzeme listesindeki miktarları doğru anlamanın ve marketten doğru şeylerle dönmenin en büyük sırrı. Peki sayılamayanları nasıl ölçeceğiz o zaman? İşte İngilizcenin akıllı çözümü tam da burada devreye giriyor. Onları kapların içine koyuyoruz. Mesela sütü sayamazsınız ama bir şişe sütü sayabilirsiniz. Unu sayamazsınız ama bir fincan unu sayabilirsiniz. İşte bu kap kelimeleri tariflerdeki ölçülerin bel kemiğini oluşturuyor.
Evet, malzemelerimiz tezgahta hazır. Şimdi kollarımızı sıvama ve harekete geçme zamanı. Mutfakta bizde şunu yap, bunu yap diyen o patron kelimelerle, yani fiillerin emir haliyle tanışacağız.
Şunu unutmayın, her iyi yemekin arkasında iki temel aşama yatar. Önce hazırlık, sonra da pişirme. Yani ne yapıyoruz? Önce doğruyoruz, soyuyoruz, karıştırıyoruz, sonra da veriyoruz ateşe. Şimdi bu eylemlerin İngilizce'deki karşılıklarına daha yakından bakalım.
İşe en baştan başlayalım. Önce şu kabukları bir atalım. Peel yani soymak. Bir tarifte peel the potatoes gibi bir şey gördüğünüzde bilin ki patates soyacağınıza uzanma vaktidir. Şimdi gelelim kesme sanatına. İngilizce'de bunun için öyle tek bir kelime yok. İşler biraz daha detaylı. Mesela chop dendiğinde daha rustik, büyük parçalar düşünün. Slice dediğimizde incecik, zarif dilimler aklınıza gelsin. Dice ise o minicik, kusursuz küplerdir. Yani kullandığınız kelime yemeğinizin son görünümünü tamamen değiştirebilir.
Şimdi de her şeyi bir araya getirme zamanı. Mix ve stir kelimelerini gördüğünüzde bilin ki çırpma telini kapma vaktidir. İkisi de temel olarak karıştırmak demek. Ama genellikle mix daha güçlü bir birleştirme eylemi, stir ise daha nazik, dairesel bir hareket anlamına geliyor.
Peki bir şeyi karışıma nasıl ekleyeceğiz? Eğer eklediğimiz şey sıvıysa onu pour yani dökersiniz. Ama eğer toz halindeyse, mesela bir tutam tuz veya karabiber gibi, onu da sprinkle yani serpersiniz. Gördüğünüz gibi biri akıcı, diğeri ise daha narin bir hareket.
Ve geldik en heyecanlı kısma, ısıyı açıyoruz. İşte mutfağın 3 temel pişirme metodu. Fırının o kuru ısıyla bake yapmak, kızgın yağda fry etmek ve kaynar suda boil ile haşlamak. Bu yöntemlerden her biri yemeğe bambaşka bir karakter katar.
Tamam, kilerimiz malzemelerle dolu, ne yapacağımızı da artık biliyoruz. Ama hangi sırayla? İşte bir tarifi felaketten zafere taşıyan en önemli şey doğru adımları doğru zamanda atmaktır. Şimdi de tarifin yol haritasını okumayı öğreneceğiz.
İşte karşınızda tarifin navigasyon sistemi. First, next, then, finally. Bu kelimeler var ya, kaotik bir görev listesini adım adım takip edebileceğiniz mantıklı bir sürece dönüştüren sihirli işaretler gibidir. Onlar olmasaydı elimizde sadece ne yapacağımızı bilmediğimiz bir malzemeler ve eylemler yığını olurdu, o kadar.
Bu kadar teori yeterli, hadi şimdi pratiğe dökelim. Gerçek bir limonlu kek tarifi üzerinden bu yol haritası kelimelerinin bizi nasıl adım adım tıkır tıkır zafere götürdüğünü hep birlikte görelim.
Ve yarış başlar. First kelimesi adeta bir start tabancası gibidir. Bize ilk adımı atma komutunu verir. Yumurtaları ve şekeri bir kaseye koy ve karıştır.
Second. İşte ikinci kontrol noktamıza da geldik. Tarif bize adeta sakin ol, sırayı bozma, şimdi sıvıları ekle diyor. İşte bu kelimeler sayesinde yolda kaybolma ihtimalimiz sıfır.
Ne zaman next ya da then kelimelerini görürseniz bilin ki vites artırıyoruz demektir. Süreç akıcı bir şekilde devam ediyor. Bu kelimeler, peki şimdi sırada ne var sorusunun en net cevabıdır.
Ve işte o sihirli kelime, finally. Bu kelime bitiş çizgisini gördüğümüzün en net işaretidir. Bu son adımdan sonra geriye sadece o muhteşem eserin tadını çıkarmak kalıyor. Evet, sona ulaştık.
Gördüğünüz gibi başarının tarifi aslında bu kadar basit. Malzemeleri yani isimleri tanıyın, eylemleri yani fiilleri bilin ve en önemlisi yol haritasını yani süreç kelimelerini takip edin. İşte bu üçlü anahtar internetteki herhangi bir İngilizce tarifin kapısını size ardına kadar açacak.
Artık şifreyi kırmak için bütün araçlar elinizde. Şimdi cesur olma ve o sürekli gözünüze takılıp ertelediğiniz İngilizce tarifi deneme zamanı. Gerçekten merak ediyorum, sizin ilk denemeniz hangi lezzet olacak? Şimdiden hepinize afiyet olsun.